Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımızdan herkese merhabalar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar bugün yine geldik, temizlik yapacağız. Yine işlerimiz var. Ramazan dolayısıyla ve işlerimiz dolayısıyla sizlere video atamıyoruz sık sık. Bundan sonra daha sık atmaya başlayacağız. Arkadaşlar sevinçliyiz, huzurluyuz. Kafeslerimiz çıktı. Bugün son bir temizlikten sonra inşallah bir sonraki videomuz kafeslerimiz, yeni kafeslerimizle ilgili olacak. Yerlerine yerleştireceğiz. Gelin yine çiftliğimizi gezelim. Bugünkü faaliyetlerimizi size anlatalım. Güzel bir video yapalım. Dedem yine iş başında. Ramazan ayı olduğu için arkadaşlar yumurta kabuklarını alıyoruz. Kuşlara kalsiyum desteği için. Onları ezip yem şekline getirip yeniden kuşların önüne döküyoruz biliyorsunuz. Dedem de onları ezme işleminde. Gelin yanına gidelim. Dede kolay gelsin.
Oo.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım, civcivlere yem hazırlıyorum.
Civcivlere. <laughs> Arkadaşlar Ramazan olduğu için pide fırınlarında tabii yumurtayı çok kullandıkları için bizim de tanıdığımız fırıncılardan rica ettik.
Dedem yemi.
Yumurta kabuklarını bize ayırıyorlar. Biz de bunları alıyoruz. Her gün alıyoruz. Dedem sağ olsun kırıyor, yem haline getiriyor ve kuşlara kalsiyum desteği olarak bunları yeniden yediriyoruz ki size bunları açıklamıştık. Kuşlar da zar yumurtlama durumunda, yani kabuksuz yumurta durumunda veya kendilerinin gelişimi açısından arada bir kabuk attığımız zaman daha çok işe yarıyor. Daha verimli yumurta alıyoruz. Gelin çiftliğe girelim. Hiç girilmemiş kilit takılı. Dedem sabah bakımlarını yaptıktan sonra o da bizim gibi işlere güçlere başlıyor. Evet arkadaşlar, havalar sıcak. Bu yüzden kümeslerimizde havalandırmalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bu sıcak yaz aylarında her on beş yirmi dakikada bir pervaneleri on dakika çalıştırıyoruz. Yani durduğu sürenin yarısı kadar. Tabii bunlara karşı güzel bir önlem almamız gerekiyor. Şimdi yaz aylarında bir de dikkat etmemiz gereken şey gübreleri sık sık almamız arkadaşlar. Çünkü gübrelerin içindeki gaz ve o sıcaklık yeniden kuşları rahatsız edebiliyor. Tabii kafeslerden de muzdarip olduğumuz için görüyorsunuz aralarına kadar gübre oluyor. Yani sistemleri hiç iyi bir sistem değil. Bu tava buradayken yemliklerin içine gübre dökülmesi olabiliyor. Yine buradayken arasında boşluk olmadığı için yerlere gübre dökülmüş olabiliyor. Yani bizim kendimiz yaptığımız Çin bıldırcını kafesimiz bile bundan temiz. Bunu da tabi babam açıklamıştı sizlere. Dolaptan yaptık. Yani bildiğiniz ayakkabı dolabından yapılmış bir kafes. Ama kendi emeklerimiz sonucunda güzel hesaplamalarla yanlardan önüne hiçbir şekilde gübre atığı gelmiyor. Fakat bu kafeslere geldiğimiz zaman hem burada yemler, kuşlar yem yedikçe tozları buralara bulaşıyor. Pis bir görüntü oluyor. Hem Kuşlar daralıyor. İçleri dar. Geniş bir çevresi yok içinde. Yani bu kuşları on iki adet beslememiz, beslememiz gerekiyor. Ama on iki tanesi bile buraya fazla geliyor arkadaşlar. Biz de bunlara yeni bir çözüm bulduk. Tekrardan sizlere söylediğim gibi Allah izin verirse bundan sonraki videomuz yeni kafeslerimizle ilgili olacak. Bugün buraları temizleyeceğim. Yine gübrelerini alacağım. Araları temizleyeceğim. Yarın da arkalarını alacağım. Arkadaki pislikler tabii yine birikmiştir. Bir önceki videomuzda da vardı. Sizlere açıklamıştık. Arkasına da pislikler dökülüyor. Gübreler dökülüyor. Onları da aldıktan sonra bu odaya da bir bakım yaptıktan sonra yeni kafeslerimizi getireceğiz nasip olursa. Mis gibi temiz, hem kuşların ferahlaması için hem de kuşların daha doğal bir ortamda olmaları için böyle bir güzel bir çözüm bulduk. Biliyorum sizler de bekliyorsunuz. Çok merak ediyorsunuz bu videoları. Fakat dediğimiz gibi Ramazan dolayısıyla hem işlerimiz birazcık yoğun. Babam atölyede, ben tek başıma gelip çiftliğe bakıyorum. Yani kargoları yapıyorum, temizliği yapıyorum. Erdem sağ olsun video çekmeye geldi bugün. Dedim arkadaşlara bir video atalım. Yani çok bekletiyoruz bu aralar. İnşallah bugünler de geçtikten sonra sizlere daha sık video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi gübre tavalarındaki gübreleri yine büyük boy poşetlerin içine sıyırıyoruz arkadaşlar. Onları da biriktirip bahçeye götürüyoruz. Bir bahçemiz daha var. Sizlere güzel bir haber daha geliyor. Yeni yerimizi de aldık. Oralarda da faaliyetlere başlayacağız Allah izin verirse. Oraya götürüyoruz. Orada kurutuyoruz arkadaşlar. Kuruttuktan sonra yine bahçede hobi işleri seven abilerim, kardeşlerim gelip bizden bunları alıyorlar. Hem bitkilerin, ağaçların büyümesinde, sağlıklı olmasında önemli bir etken yaratıyor. Hem de meyvelerin veya sebzelerin daha lezzetli olmasını sağlıyor arkadaşlar. İnşallah yeni yerimize geçtiğimizde, sizlere bu videoları çektiğimizde bunlarla ilgili de video çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi geldik civciv odamıza. Burada da yeni çıkan bıldırcın civcivlerimiz vardı. Bunlar yirmi beş günlük falan oldular. Yani bu katla bu kat toplam buradaydı. Ben bunları ayırdım. Tabii bunun da içi dar olduğu için yine hayvanlar çok sıcak olduğu için daralıyorlardı. Ben de ayırdım. Bu kafeslerden de çok şikayetlerimiz var. Babam tabii sizlere hepsini açıkladı teker teker. Yine üstündeki tozu görüyorsunuz yem yüzünden. Yine su kaçırmaları oluyor. Gübre tavası ıslanıyor. Zorluk çıkartıyor bizlere. Bunlar için de güzel projelerimiz var. Bunları da halledeceğiz. Buradaki anaç altı bıldırcınlarımız da büyüdüler. Tabii havasızlıktan bu hayvanlar da daralıyor. Güzel projelerimiz var. Normalde bu videonun yerine sizlere kafes kurulumu videosu gelecek. Fakat kafes sistemlerinin sulukları ve hortumları eksik olduğu için bugün kuramadık. Yarın Allah izin verirse kurup sizlere de bu videolardan atacağız yine teker teker. Yine arkadaşlar burada bırakma, bırakma civcivlerimiz var. Onlar da büyüdüler.
Dediğimiz gibi yine iş güç uğraşıyoruz. Dedem dışarıda yumurtaları eziyor, yem haline getiriyor. Biz geldik. Altlarını temizleyeceğiz. Buraları temizleyeceğiz. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin arkadaşlar. Kıskançlıkla, çekememezlikle veya kinle hiçbir yere gelinmiyor. Bir insanın işinin düzgün olması için kalbinin düzgün olması gerekiyor. Allah'a şükür bizim kalbimiz düzgün. Bugüne kadar <clears throat> ne dediysek yaptık. Hobici ve üretici dostu olduk. Elimizden ne yardım geliyorsa yaptık. Tabi bunları anlamayanlar hıyanet insanlardır. Bizim ne dediğimizi anlamayan insanlardır veya bizim yardımcı kişiliğimizi hiçe sayan insanlardır. Yine de dediğim gibi bizim kimseye bir kinimiz yok. Bizim kimseye de bir davamız yok. Allah herkesin işini gücüne Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitirelim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.